Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın üç yüz on ikinci hadisine geldik. Heysem bin Adi, Milhan bin Arki'den, o da babasından, o da dedesinden rivayet ediyor ki Celis bin Ziyad'dan rivayet ediyor. Ziyad Hatim'in ölümünden sonra onun karısı Nuvare ile evlenmişti. Nuvare'nin Hatim'den Adi bin Adi ve Abdullah adlarında iki oğlu ve Sifane diye de bir kızı vardı. İshak der ki Heysem'den başkasına göre Adi'nin annesi Maviye binti Afrez'dir. Heysem der ki Milhan dedi ki bana babam anlattı. Babası şöyle demiş: ben Nuvare'ye yani annesine bize Hatim'in bazı ilginç durumlarından bahset dedim. Nuvare onun her şeyi ilginç idi. Ancak ben size bunlardan birini anlatacağım dedi. Bir sene bize kuraklık isabet etti. Yeryüzüne yağmur düşmedi. Göğün ufkunu toz kapladı. Develer zayıflıktan akşamları yataklarına kemikleri çıkmış olarak dönerlerdi. Süt anneler çocuklarından süt kısarlardı. Kuraklık malı telef etti. Biz o senenin bizzat helakin kendisi olduğuna kesin olarak inandık. Allah'a yemin olsun ki ben son derece soğuk ve uzun bir gecedeydim. Derken çocuklarım Abdullah, Adi ve Sifane açlıktan bağırmaya başladılar. Hatim kalkıp iki oğlan çocuğunun çocuğun yanına gitti. Ben de kalkıp kız çocuğun yanına vardım. Vallahi onlar ancak gecenin üçte biri geçtikten sonra sustular. Nuvare devamla şöyledir. Sonra bize ait Şam mamülü saçaklı bir kadife yayıp üzerine çocukları uyuttuk. Ben ve Hatim de bir kenara uyuduk. Bir müddet sonra Hatim bana dönerek benimle konuşmaya çalıştı. Ben onun ne istediğini anladım ve uyuyor gibi yaptım. Oysa uyumamıştım. Nuvare'ye ne oluyor? Uyudun, uyudu mu diye dedi. Ben de sustum. Yıldızlar kaybolup gece zifiri karanlık olunca, sesler kesilip insanlar uyuyunca aniden bir şey evin yani çadırın arkasından kaldı, arkasını kaldırdı. Hatim kim o dedi. Bir kadın, falanca kadın komşun dedi. Hatim yazıklar olsun sana. Gecenin bu vaktinde sana ne oldu? Ne arıyorsun dedi. Kadın felaket. Açlıktan kurtlar gibi havlayan çocukların yanından geldim. Senden başka güvenilecek kimse bulamadım. Ey Ebu Adi dedi.
Hatim hemen onları yanıma getir dedi. Nuvare der ki bunun üzerine ben hemen Hatim'in yanına varıp ne yaptın? Vallahi senin çocukların açlıktan bağırıştılar da ben uykudan başka onlara oyalayacağımız bir şey bulamadım. Şimdi de bu kadını ve çocuklarını getiriyorsun. Bu nedir dedim. Hatim sus. Vallahi ben seni, seni de onları da doyuracağım dedim. Ben kendi kendime bizi nereden doyuracak? Vallahi ben bir şey bilmiyorum demeye başladım. Derken kadın ikisini kucağına almış, dördü de etrafında yavruları olan deve kuşu gibi iki yanına yürür halde geldi. Hatim onları görünce Hallab adındaki atının yanına vararak bıçağıyla boyun çukuruna vurdu. At öldü. Yani atı kesti. Sonra odun toplayıp ateş yaktı. Sonra atın derisini soydu. Kadına bıçağı verdi. Sonra bana çocuklarını getir, ben onları bekliyorum dedi. Çocukları alıp getirdim ve hepimiz etin etrafında toplandık. Hatim, ayıp size, köşelerine çekilmiş şu insanlar olmadan mı yiyorsunuz dedi. Nuvare der ki sonra ev ev dolaşmaya başlayarak ahali kalkın ateşin yanına gidin diye bağırmaya başladı. Nuvare der ki bunun üzerine insanlar toplanıp yemeye başladılar. O da elbisesine bürünerek bir kenarda bize bakıyordu. Hayır vallahi o atın etinden bir parça bile tatmadı. Oysa o insanların ete en muhtaç olanı idi. Biz sabahlayınca yerde atın sadece bir kemiği veya bir ayağı kalmıştı. Bunun üzerine Hatim şu şiiri okudu. Yavaş ol Nuvare, kınamayı ve azarlamayı bırak ve geçip giden bir şey için yapmadı deme demiştir. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.